Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Akuman setiyle rank kasacağız ve tabii ki de yanında yedi level buz diyar olsun, diğer şeyler olsun falan filan bayağı şeyler var. McLaren, Tesla, aklınıza ne gelecekse hepsi var hesapta, merak etmeyin. Videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman hadi hızlı bir şekilde aşağı inelim ve rankımızı kasalım. Evet. Evet. Hani bir silah?
Ne diyor bu?
Tabanca mı? Aynen kanka. Bak şu an tabanca verdim. B M P güzel. Şimdi motorla Tokyo'ya uçacağım aga. Evet arkadaşlar, eksi, eksi nasıl yenir? Hep birlikte izleyelim. Ben ne anladım bu işten? Güzel uçtum gibi. Hayır ben anlamadım. Kimsenin canı gitmez, benim canım gitti. Vurdum ki. Arap. Arabic camper. Bir dakika aga. Şimdi ben kit basmam lazım. Yoksa canım dolmayacak. Lan bana bir scope lazım ya acil. Bir üç dört ne olursa. Güzel vurdu vallahi, eline sağlık. Eline sağlık kanka, cidden güzel vurdun. Oğlum bu ne? Her gelen geçen vuruyor ama ölmüyorum. Ölümsüzlüğü buldum.
Ha, botmuş. Dışarı çıkmaz. Ya Ali, M G üç sen nereden buldun ya? Bana versene. Var ya, bu silah çok can yakıyor abi. Acayip bak. Böyle vuruyor da vuruyor silah. Bildi. Bunun biraz aslında P U B G hasarını düşürse güzel olur. Rotayı göster. O Pochinki tarafı dolu aga. Tamam. Al, Toki'ye girmiş o buggy. Manyak. Bak beni arabadan vurmazsan M G üç'e dalarım sana. Peki. Bunu sen iste. Hafif bir ses versene, neredesin? Yanıyor. M G üç'te geliyorum ki. Çatıda ya o manyak. Bir dakika, bomba taktiği. Aynen bak, beni vurdun şu an. Aa, öldüm. Aa. Aç kapıyı. Kapıyı açmadı, bot değil. Botmuş lan. Ya manyak. Madem botsun, kapıyı niye açıyorsun? Botlar genelde kapıyı açıp girer ya. Dedim herhalde bot.
Tan tan içeri boş mu? Bir bakayım da. Okey, boş, tamam. Alan ne kadar? Oh. Abi bu alanda on yedi kişi var ve ya ne yapayım? Maksat var ya Scarlet'i kullanmak ya. Çok tatlı ya. Keşke benim de olsa. Yok mu kimse buralarda? Dararenden darararenden. Kimse var mı? Yoksa bir M G üçle. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ha? İyi iyi. Bak içecek içmese solda olduğunu bilmeyecektim. Kendini ispiyonladı bir tık. Dedi ben buradayım dedi. Bastı burada boost'unu. Yani. Aa, buz M dördümüzü alalım o zaman, ne diyorsunuz aga? Gel bakayım. Ya. Oğlum cidden ilk defa böyle bir duygu yaşıyorum. Çok iyi bir şey. Hello, kimse var mı? Belki şu kulübe de olabilir. Burada biri var. E bu nereye girdi? Bu? Allah. Nerede durdu ki bu?
Ee, pink girdi bana burada bir. Valla çok tatlı pink girdi. Niye böyle oldu? Adamı vurmakla ölmek arasında bir kaldım bu arada. Öyle bir pink girdi ki. Adam yerde yatıyor, ölüyor, hala yatıyor. Aynen kanka. Çök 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 çök. Oy, A V M mi? Sen A V M mi dedin? Bir dakika kadar. Bu M dört falan yani Godzilla A V M varken bırakılır şimdi. Tak sekiz aga şunu at şunları. Oy oy gel bakayım, gel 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 gel. Şuradan abi alana hızlı bir şekilde girmem lazım yoksa öleceğim. Araba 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 bin bin bin. Alan çok vuruyor. Önde M G üçlü var Orhan diye. Orhan bak sakın bana sıkma, ben alana gidiyorum. Bak ayıp olur bak sıkarsan bak. Lütfen bana sıkma, lütfen bana sıkma. Ben alana gidiyorum. Alanda gel. Alanda gel. Burada he, bura, he, olmaz. Burası değerli geri. Şimdi sen neredesin? Acaba nerede? Gözükmüyor. Önümden bir yerden gelecek ama nereden? Alan nerede bitiyor? Gatka'nın o, aa, o geliyorum geliyorum bir saniye. M G üç de var abi. O evi aldım mı var ya win. Şu öndeki evde bitiyor herhalde alan. Aynen. Şuraya aldık mı abi? Maç bizde. Polis. Kimse yok mu? Bay yokmuş. Bak şu A V M'yi kullanamadan da ne bileyim. Hani ölmek istemiyorum. Orada iki buggy var. E binmedin mi peki birine? Diyeceğim de yatıyordur orada. Şu şoföre binse meklerinde gözükmez. Buggy'ye binerse vururuz. De alanda gibi herhalde. Hani yoksa adam binerdi. Ya adam alana girmiş yatıyor. Gözükmüyorlar.
Bak bak biri orada bak. Oy nasıl kafaya dedi lan o? Ben onu ayağa sandıydım. Kafasıymış. Harbi diyorum bak, ben onu adamın kafası sandım. Şey ayağı sandım ya. Başka ne desiniz? Yani o arabaların orası alan. Herhalde. Aha. Sol geldi. Önümde biri var. Yattı. Herhalde şu taşta. Değilmiş. Ee nereye yattı bu? Ama cidden mi kanka ya? Ya! Abi M G üçte de kulübenin arkaya yatmışsın ya. Güzelim maç gitti. Vallahi güzelim maç gitti. otuz dokuz iyi, güzel puan. Tertemiz, bereket versin.
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?